Ne gene faaliyet ne?
Kozalak şurubu yapacağım.
Kozalak şurubu. Ne işe yarıyor bu kozalak şurubu?
Astıma.
Ha?
Astıma yarıyor, öksürüğe yarıyor. Astım hastalarına, şeker hastalarına. Buyurun, buyurun.
Önce ne yapıyorsun, aşamasını anlat bakayım anne.
Akşamdan ısladım.
He.
Temizliyorum şimdi, akşamdan ısladım. Yıkayacağım, kaynatacağım. Sirkeli suyla akşamdan ısladım.
He.
Sirkeli suyla yiyorum ben akşamdan ısladım.
He, üzerinde sinek minek şey varsa.
Arasındaki tozlar, mozlar.
Tozlar, sinek minek konuyorsa öldürür onları da.
Ne varsa ha.
Daha şey.
Temiz olsun. Geçen yıl yaptım, hoşumuza gitti.
Bronşları açıyormuş herhalde, değil mi?
Evet, bronşları açıyor.
Öksüre möksüre. Kışın üşüttüğün.
Sigara içenlere, şekere, her şeye iyi gelir.
Yeşilken mi toplanması gerekiyor?
Yeşilken toplanması gerek. Şimdi işte Haziran, Temmuz.
Ha. Bizim burada şimdi ya. Bak bura yüksek ya rakım.
Ha.
Bazı yerde daha erken oluyordur o.
Tabii. Adana'da erken olur mesela.
Böyle şey yaparken iyice anlat. Şimdi sen sadece gösteriyorsun.
Yok şimdi
Sen biliyorsun ya.
şimdi yıkayacağım onu, tertemiz edip ocağa koyup kaynatacağım.
Ne kadar kaynayacak?
1-2 saat kaynattıktan sonra süzeceğim. Ondan sonra geri ikinci aşama.
Dağılıyor mu bu şey yaptığın zaman, böyle kaynattığın zaman? Eziliyor mu?
Yumuşacık olur, eziliyor. Yumuşacık oluyor.
E gerçi toplarken şey değil mi? Bunlar hep elin sakız oluyor.
Yok, sakız olsun şey.
Yok yani çok taze olduğu için belli yeşil ya, öbür kuru kozalak gibi olmuyor yani.
Evet, bol bol yıkayayım, tertemiz yıkayayım.
Ha. Üstündeki toz moz hiçbir şey kalmasın.
Yok, akşamdan ıslatıyor. Şeyi kalmadı.
Ha. Bunu kaynattıktan sonra içine he, şam sakızları.
Yapışkanlığı kalmadı bak. Şekersiz kaynatacağım.
Ha, şeker. Şekerini atmıyorsun.
Pekmez belki pekmez koyabilirim şimdi.
Ha, pekmez koyacaksın içine şeker yerine.
Pekmez koyayım, şeker koymuyorum da. Tut pekmezi var.
Hı. E, yoksa ağır olur değil mi? İçilmez ya.
Üzüm pekmezi de var, tut pekmezi de var. Hangisinden olur?
Ha, şeker yerine üzüm ya da tut pekmezi koyman gerek.
Evet, onu koyacağım. Gitti yapışkanlığı, baksana akşamdan beri ıslanmış, tertemiz oldu.
Ya azıcık toplarken kolumuz molumuz her tarafımıza nasıl sıvanıyor?
Toplanmıyor ki, zor oluyor toplama.
He, toplamak zor yani.
Birkaç sefer yıkayacaksın herhalde. Sen devam edeceksin.
He, tertemiz yıkayayım diyorum.
Neyse kaynatırken de bir bakalım.
He, kaynadı.
Sen şey yap. En son yapana kadar çekerim.
Süzü değil mi ama?
Ha süzeceğim. Kaynatma işlemi başlamış.
Bir kere kaynattım.
He.
10 dakika kaynattım, döktüm onu.
He, kaynatıyorsun, suyunu döküyorsun.
Görüyor musun?
He bakayım.
Pişti bu.
He, kokusu da güzel geliyor ha.
He, koku yayıldı, güzel.
Astıma, bronşite, ciğerleri temizliyormuş.
Hı. Bunu biraz şeye çıksın, kaynar, süzeceğim, geri
Ha şu beyaz beyaz su oluyor ama.
Hı.
Su.
Mis gibi su baksana. Ha dedim. Süzeceğim, geri kaynar.
İyi dağılmış ama.
Bak. İyice vitamin çık.
Doğal ilaç. Bronşlara.
10 dakika kaynattım, döktüm onu.
He, ilk kaynak.
Yıkadıktan sonra geri 10 dakika kaynattım, o kirli suyu döktüm.
Hı.
Geri şimdi ikinci şeyi döküyorum.
He, sarımsakları da sökmüşsün.
Sarımsağı söküyorum bu arada. Hem şey kaynatıyorum hem sarımsak söküyorum.
He, o he, sarımsaklar olmuş he mi?
Az kaldı. Az kaldı sarımsak suyu da söküyorum da.
Yeter sana bol bol ama kışlıya.
Yeter.
Kışlık sarımsağına yeter diyorum ya. Küçücük bir alan işte.
Evin önünde bak.
Bu durumda ne olacağı belli değil. Duruyorlar birden diyorlar şu kadar oldu.
Ne? Sarımsak mı?
İşte herkes kendi şeyini ekse öyle olmaz ya.
Tabii. Ben nereden alsın?
Kendi ihtiyacın. Ya evinin önünde ufacık bir yer o.
Nerede? Bahçesi olmayan nereden alsın?
Neyse şeyin de kaynasın. Az kalmış zaten anne. Baksana bayağı sökmüşsün ya sarımsağa bak. Nasıl olmuş bakak bakayım sen. Kozalak. Şu bekmezi şurubu. Burada oluyor annem sarımsak. Oo iyi büyümüş ha anne sarımsaklar ha.
Yeter yeter.
Baksana şuna bak, bu kaç tane.
Dur şunu da yapalım.
Kaç eve yeter. Değil mi?
Top top yapacağım.
İyi baş tutmuş yani.
Şöyle top top yaparım.
Hı.
Temizleyeceğim. İpine bağlayacağım şimdi.
Ya kurutacaksın.
Şunu keserim.
Baksana her taraf sarımsak.
Şöyle. Şöyle bağlayayım.
Görüyorsun.
4-5 tanesi koca bir top oluyor.
Hı.
Çok büyümüş he mi?
He, büyüsün. Gene de sel gitti ya. Daha büyürdü de sel bastı ya.
He. Şimdi onu ne yapıyorsun?
Girdi.
Süzüyor musun suyunu da sarımsağı?
Yok süzme. Şu yüzündeki şeyleri alıyorum bak.
Soğanları da sonra sökeceksin o zaman he mi daha?
Soğan olmaz.
Olmaz mı diyorsun?
Yok soğan. Bahçede var soğanımız, öbür bahçede. Bunu yemeye.
He, yeşil yani.
Şu köpükler acı diyor. Bunları almazsın. Bunları alır.
Ha, hangi köpükler? Ha. Köpüklerini de alman gerekiyor değil mi yapar?
Tabii bu köpükleri alacağım. Böyle acı olur yoksa.
Ha.
Bugün de bununla sarımsağı söktüm işte. Baksana nasıl dağıldı.
Süzme işini ne zaman yapacaksın?
Bu sıcak şimdi.
Ha, dinlenince yap.
Biraz kaynasın.
Ha, biraz soğumasını bekledikten sonra mı süzüyorsun?
Yok sıcak tabii. Baksana büyükler de hamur oldu.
Nasıl dağılıyor? Bir ezel onu. Dur hani.
Baksana.
Hamur gibi oluyor.
Hamur gibi oldu he.
Güzel.
Küçükler hala.
Kendi içindeki suyu oraya bırakıyor.
Baksana. Bak bak. Küçüğe bak.
He, onlar daha taze. Ha, süzme işine mi geç?
Süzeceğim ha.
Dur ben şuraya geç. Ezerek mi süzeceksin şimdi? Anlat.
Şöyle. Şeyin. Şöyle çöktüreceğim.
Ha, ondaki suların hepsi oraya geçecek yani.
Hı. Bu sıcak ya, bunu inan alır. Geri kaynatacağım bunu.
Ha, sonra bir daha kaynatıp bir daha süzü.
Bir daha kaynatıp şişeleyeceğim.
Ha, bir daha süzeceksin, kaynatıp. Ha, o süzdüğün suyu mu kaynatacaksın?
Hı. Kaynasın iyi. Ha, sonra baksana.
Ne gözüküyor şimdi, çekerim süz de. Suyu nasıl oluyor diye.
Sıkacağım.
Ha, limon sıkıp da mı kaynatacağım bundan sonra?
Limon sıkacağım. Hı. Pekmez koyacağım.
Öyle kaynatacaksın. Limon sıkıp pekmez koyup bir daha kaynatacaksın.
Hı. He, bir daha kaynatacağım şimdi.
Çok da çıkmıyor ha suyu.
Çok kaynattım belki. Bir tencere olur herhalde ya onunla suyu.
Ondan geri alırım.
Hı.
Soğusun da onu ben geri sıkayım.
Ha.
Sıcak ya şimdi.
Hı.
Soğusun iyice suyu sıkayım.
Şöyle ağır bir şeyin arasına sıkıştırıp yapsan daha çok suyu çıkar da.
Hı. Sıcak. Ondan daha çok su çıkar şimdi. Böyle şey de.
He.
Soğusun o.
Bunu da sık bakayım, suyunu bir çekeyim şöyle nasıl bembeyaz süt gibi oluyor zaten. Hı. Şöyle biraz çevir.
Hı.
Süt gibi suyu oluyor değil mi böyle kaynatı?
Hı.
Buna limon sıkılacak, pekmez katılacak.
Tertemiz ekmek kapatacağım.
Daha da var, burada da var suyu.
Bundan da çıkar.
Hı. Bakır kazan ha.
Hele sakız olmuş.
Ceyizin mi o da?
He?
Annemin ceyizi mi o da?
Diyecek.
Bakır.
Hı. Bunu pekmez reçeli güzel olur.
Bakırını.
Bu ne be?
O mu hepsi sen?
Şimdi ne katıyorsun?
Pekmez çıkar, o daha sıcak ya.
Var şundan da gene çıkar biraz diyor. Bekmez de bizim bahçenin bekmezi değil mi?
Hı.
Anne bu aynı şurup gibi olmuş.
Çok var.
Şurup yapıyoruz ha.
Gel lan.
Çok da acı olursa olmaz.
Pekmez.
Zaten kendi de kızarıyor kaynayınca.
He.
Hı, fazla koymayayım, yeter.
Yeter mi? Yarım kavanoz pekmez koydun. Kaç kiloluk o? 2 kiloluk mu?
2 kiloluk da yarım kilo koy.
Ha, isteyen daha tatlı olsun diyor.
Yarım kilo koydum. Hı.
İsteyen daha fazla da yapabilir ama.
He, daha da fazla koyabilirim.
Rengi şöyle
Şimdi kaynadı, şişeleyeceğim.
kahverengiye dönüştü mü? Kaynayacak. Limon da sıkar.
Limon da sıkacağım. Hı, limon da.
Limon kaç tane sıkacaksın?
2-3 tane, 3 tane sıkarım.
E sık. Getir limonu da sık.
Şunu kaynatacağım bir daha sen mi?
Onu süzeceğim.
He, bundan da bir daha süzeceğim dedi ya.
Sıcak ya, onu süzemedim tam.
Ya tam süzeme, çok sıcak diyor.
Elim yanıyor.
Şurada dışarıda, bahçede, sobada. Tüp de kullanmıyor annem. Değil mi? Limon içeride mi sıktın?
İçeride sıktım. 3 tane limon.
Ha, 3 tane limon sıktım bunu. Limonu da döktü. Şimdi kaynayacak.
3 tane limon niye?
Kaynadıktan sonraki aşaması ne anne? Sadece şey mi?
Bitiyor ondan sonra şişeleyeceğim.
Soğutuyorsun değil mi?
Yok, sıcak sıcak şişeleyeceğim.
Ha, kapak şey olmasın diye sıcak şişeleyeceksin.
Çok kaynatmayacağım zaten.
Kaç? Kozalak atmıyor mu onun içine?
Hı?
Kozalak koymayacak mı?
Yok, bitti o zaman. Onu sıkacağım. Tam.
Geçen sene vardı ama.
O şeydi. Güneşte yak.
Ha.
Yakacağım şunu sıkacağım.
Bunu kaynatarak yaptık o zaman. Şimdi millet tüpte yapıyor. Tüpte olur mu? Böyle bakır şeyde olacak. Doğal değil mi anne? Kazanla odununu alacak. Aha, odun. Odunu da burada.
Odunla yanmadıktan sonra ne güzel bol bol.
Değil mi? Isıyı mısıyı bu.
Tüpte olur mu bu? İçeride o kadar olur.
Değil mi koca şeyle?
O şimdi kaynar. Çabuk oluyor burada.
Köz var zaten, tutuşur diyor. Ne? Uzun uzun koyuyorsun. Yeter mi o iki odun?
Yetmezse dur.
Ne?
Kozalak dökerim üstüne.
Ha, hozalak.
Üstünde kozalak, altında kozalak.
Değil mi? Hozalağla pişireceğim. Annemin her türlü hırdavatı burada ha.
Şeyin içine öyle salma. Tetik yatık rüzgar.
Dur.
He, rüzgardan gitmez.
Git git.
Kozalak şurubunu hozalakla pişirin. Çabuk yani.
Hem anne öyle mi diyorsun?
Hı, he. Kozalak şurubu, kozalağın işi.
Şimdi o çok hızlı yanar.
Hemen boyandı mı biter işi.
Değil mi? Kaynardı. Ondan sonra tamam.
He, ondan sonra şişeye koyayım.
Ha, soban da burada.
Yanmıyor baksana. Bir odunumuz da var. Meşe odunu da var.
Evet.
Tadına bakayım bak.
He, muayene.
İçine,
Kontrol mi?
Hı, kontrol. Hı. Mis mis.
Güzel. Güzel.
kaşığı içine atma.
Yok yıkayayım bak.
Kaşığı koyma geri ona.
Çok güzel.
İyi tamam. Efe görürse hiç ye mesela.
Atayım yıkayayım. Yok yok.
<laughs> Kaşığı yıkayacaksın da.
Kafayı vurmuyor. Kaşığı yıkarım. He, çok güzel olmuş. Kokusu, tadı eşki.
He mi?
Mayahoş.
Limon dolu mayhoş. Tam şurup oldu he mi o?
He, tam şurup oldu.
Bir kazan kozalak şurubu.
Çok güzel oldu. Şundan da çıkar bir sürü şey.
He, ondan da çıkar. Bir kavanoz da ondan olur işte.
Yıkayayım. Yıkayayım kaşığımı.
Baklar. Ha, limonun kabuğunu da atmış. Kaynıyor. Limonları da içine atmış kabuğuyla değil mi? Şişeler de burada. Evet, kayıttayız. Kaynıyor, ben baktım. Limon kabuğu, limonların da kabuğunu da atmışsın anne içine.
Onun da vitamini çıksın da hadi.
He şey.
Hani? Ah. Bunu kokmuş.
Ondan da çıkar bir vitamin Mustafa. Bunları alayım da.
Ha, köpükler ne mi?
Bunlar acı diyorlar.
He, köpükler mi acı ediyor?
Ha.
Geçen sene bir kavanozdu ya, şimdi dolu olacak.
O 80 tane kozalağım vardı. 5 kiloluk bidona koydum. Güneşte yaktım onu.
Ha. Ha, güneşte mi bekletiyorsun?
Onu güneşte bekletiyorum.
Ha.
Kozalak yanmış bitmiş kül olmuş.
Asaf anneni çağıralım.
Tamam.
Sıcak, elini yakmasın ha.
Elim nasırlaşmış o.
Yanmıyor mu diyorsun?
Yanmıyor elim.
Allah Allah. Odunu niye atıyorsun ki de?
Atmayacağım.
He. Aman dökülmesin.
Geliyor annenle.
Kapaklar
Aman sarımsağım ben de.
şuna karanfil atak.
Annenle düşmez mi?
Neye karanfil atıyorsun?
Şişelere 3 tane 3 tane atak.
He, 3 tane 3 tane karanfil de atıyorsun.
Kokusu çıksın.
He, tadı şey, aroması değişsin diye yapıyor.
Güzel.
Annenle bu kuşburnu koklu.
Çok güzel, ne güzel kokuyor.
He, güzel kokuyor mu?
Bak hele şuruptan iyi değil mi bu? Şurup içene kadar.
Doğal ya. Doğal ilaç değil mi?
Ne yapıyorum ben?
Şişeleyeceksin.
Şunların içine şey at. Karanfil at.
Kaç bir tane mi?
Yok 3 tane 3 tane. 3 at 4 at. Kokusu çıksın daha.
Dibine atsaydın. Bu şişe.
Güzel olur.
Şişelerin dibine atın değil mi Sultan?
Ne koyu ne de cırık olur. Çok güzel olur.
Hı.
Öbüründen de yapayım.
Ha, güneşte bekletmeden ha?
Hı.
Annenin onunla bir tane var ha.
Çok sıcak, çok kaynıyordu zaten.
Dur ben kapatırım ben. Benim elim nasırlaşmış ya, yanmıyor hiç.
Oy.
İş yaparak.
Çok sıcak.
<laughs> Annem normal tutuyor soğuk gibi.
Dur sen şey etme, kapağını sil sil. Sade kurula. Ben kapatırım. Bu da bize yeter. Çok oldu.
Çok oldu, çok. Bize de verin, bizi yukarıya da verin.
Değil. Biz mi çiçeği?
Hepsini bildik bir de kaynıyor.
Gene kaynatırım. Kozalak bu olsa da.
Yakında eczacı da olun, her türlü ilaç. <laughs> Kantronları da yaptın mı, koydun mu yağın içine?
Yok. Koyma.
Kaç şişe çıktı? Bayağı çıktı ha.
Açışı çıktı. 1, 2, 3, 4.
15 şişe getirdiydim. Bak.
Yok 15 yok oldu.
O da 15 var.
9 şişe.
Kara dokuzda kaldı.
Doldur, birini de doldursana.
Onu da doldursana.
Doldurulmaz mı?
Küçüğe doldur ya.
Kaç tane var ya sayamadım.
Küçüğün birinin içine doldur. Doldurur o ya.
Dur Hasan.
9 tane var.
Onu da sıcak sıcak tüketin. Hemen hemen doldurdu işte.
Küçük bir şey vardı ya, şişe anne.
Yok o öyle kullanılır ya. Açık kalsın.
Ya şimdi içsin de ne oldu ki?
Bunun yarısı var ya.
Hı.
Sıktın mı sen bunu?
Biraz sıktım da çok sıcak. Sıkamadım onu, sıkamadım.
Bir,
Açılır, dökülmesin.
bir, şöyle,
Ha, ters çeviriyorsunuz.
şöyle yapıyor.
Kapağı ters çeviriyorsun. Kaçıran olursa artık açıp yeniden sıkacaksın. Ya da farklı kapak takacaksın, değil mi?
Artık o bozuldu. Açıp kullanacağım.
Ne?
Yok olur mu ya? Kapağı çıkartın yeniden takın. Sıcak ya daha.
He oğlum.
Ha şimdi değil. Şu an belli olmaz ki zaten o dolu.
Şimdi diyorum.
Yok yok.
Olup
Zaten tutmazsa belli olur. Bak şöyle ettim tek oturuyor.
Hı.
Şunları attım herhalde değil mi?
Attın da çok atma kız.
Çok atma çok.
Acı eder karanfil.
Kokusu çıksın.
O gün dağda biz Eyüp'ün de topladık ya karanfil. Senin gösterdiklerin karanfilmiş anne.
He ondan olsa daha güzel doğal olur.
Senin gösterdiğin karanfilmiş.
He.
He. Sen dedin ya bunlar karanfil diyor.
Dedim ya bunlar karanfil diye.
He, karanfilmiş yani dağdaki. Çünkü Eyüp biliyordu.
Unutmamışsın demek.
Topladık, kökünü çektik, kokladık. Aynı zaten ebelik yaprağı gibi ya üstleri.
Hı.
Küçük küçük ebelik yaprağı var ya anne, ona benziyor.
He.
Kökleri çıkıyor. Kökü zaten karanfil olan.
Kökü çıkıyor yumuşak ya.
Evet.
Ağaçların dibi.
Tam 10 kavanoz çıktı işte ya. Daha var mı yeşil ozalan?
Yok. Hepsini yaptım.
Hepsini yaptın.
Hı.
Diğerinin suyunu süzeceğim dedin. Süzdün mü?
Süzdüm onu. Hı. Süzdüm kaynak.
He, onu da eklettin. İyi hadi bakalım, kolay gelsin.
Hı.
Millete afiyet olsun de.
Hı.
İnşallah yaparlar görüp bilmeyenler. Basitmiş zaten ya. Bir tek kaynatıyorsun, suyunu süz.
Kaynatıyorum, süzüyorum. He, güzel.
Çok sıcak, çok sıcak.
Değil mi?
Almış.
Şunu al.
Annemi takipte kalın. Bol bol yapacak bu yaz herhalde.
He, bol bol yapacağım size doğal şeylerden.
Değil mi? Daha yeni başladık de.
Aktar gibi her şeyim var doğal.
Değil mi? Kantron yağını gerçi onun fazla bir şey yok ki. Sadece zeytinyağını.
Fazla yapmıyorum, bir şişe yapıyorum kantine.
Hı. Hadi bakalım.